Almanın lüks olduğu bir ülke. Cep telefonu bir ülkede lüks olur mu ya? Cep telefonu, barınmak, gıda, araç. Bakın ben sizi gerçek lükslerle tanıştırmak istiyorum. Bunlar lüks değil. Bunlar Avrupalı'nın elimi sallasam ellisi dediği işler. Bunlar bu ülkede lüks oldu. Ha bir de ne var? Bir de bizde şu var. Ayrıcalıklar var. Hukuki lüksler var. Mesela Türkiye'de fikrini söyleyebilmek artık bir imtiyaz. Türkiye'de düşünceni açıklayamazsın artık. Öyle kolay mı? Ben bir şey konuşuyorum. Herkes bana geliyor diyor ki ya başkan öyle konuşuyorsun ama Silivri soğuktur diyor. Diyorum havalar ısındı. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. O kadar. Ekim'den sonra bak ben de konuşmam, soğuğa gelemem.